Merhaba arkadaşlar. Kuşadası Karaova'da 2 milyon 850 bin Türk lirasına bitişik nizam site içi her yere yakın bir ev sunumu yapmaya çalışıyoruz size. 2 milyon 850 bin Türk lirası. Havuz başındayız. Böyle tarayıp gideceğiz. Bütün evlerin önüne kadar araç geliyor. İnsanlar koymuş. Gel Can sen de biraz seri gel. Biraz seri gel, zaman kaybetmeyelim. Değerli arkadaşlar, her yere yakın. Merkeze, pazara, şehrin göbeğine, şehrin omurgasına her yere yakın. Bakın ileride o kapıdan geldik. Kapı elektronikli. Oradan açılıyor. Plakayı okuyor, bir şey oluyor işte. Oradan böyle geliyorsunuz. Havuz da burada, ortak alanlar burada. Biz daha önce bunu sunmuştuk. Satılan satıldı. Şu anda satılmayanı size özetlemeye çalışacağız. Ve gel Can. Bunun yanı bu değil, bu. 2 milyon 850 bin Türk lirası. Ve sevgili Can gel. Evimizin önünde böyle bir bahçe var. Gel etrafı dolaşalım. Üstünde güneş kırıcılar var. Arkada bahçesi var. Gel sevgili Can. Biraz böyle dur. Biraz hızlı mı yaptık? Veya oraya geç. Veya oraya geç. Evin bu cephesi güzel. İşte evlerimizden bir tanesi. Diğerleri satıldı. Herkes güle güle otursun. Ayağın oraya değmesin, düşersin. Ayağın taşa değmesin. Ve gel. Bu bahçeyi de gösterelim. 2 milyon 850 bin Türk lirası. Çarşıya, pazara, her yere yakın. Ha, burada da bir bahçemiz var. Bu bitkilerle bahçeler ayrıştırılmış. Bahçe de gayet güzel. Daha ne olsun? 2.850. Şimdi büyük pahalı evler de sunuyoruz. Böyle de sunuyoruz. Artık bu rakamlar dip rakam. Soğucak'ta 2.250'ye de bir ev sunmuştum. Değerli arkadaşlar işte Davutlar merkezinde 2+1'ler 2.800 diyorlar valla şu anda. Durum bu. Evin arka cephesini de göster. Çelik kapı burada. Önden gireceğiz. Kapı açık mı acaba? Heh. Pazar günü biz de çalışıyoruz. Allah sizin emeğinizi, bizimkini de, hiç kimsenin emeği boşa götürmesin. Ve burada da bitkiler ekmişler. Bakın bitkiler, sulama şey var, otomatik sulama sistemi var, o borular onun. Ve böyle geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Evet, taşlar da güzel. Site güzel, ortası ferah. Bence düşünün yani. Bence düşünün. Sevgili Can, bir de burayı göster. Bu alanda göster. Bura güney, diğer taraf kuzey. Evet. Bu aydınlatmalar falan da var o bitkilerin önünde. Akşam, gece işte daha güzel bir ambinasyonu oluyor. Yapanların eline sağlık ve Can gel buraya. Ev geniş yani, ben size söyleyeyim. Bu herhalde geçen yıl yapıldı, o yüzden biraz diğerlerine göre uygun. Şimdi biz Güzelçamlı'da, Davutlar'da bu tarz evler sunduk. Bunların fiyatı sanki biraz daha yüksekti. O yüzden değerli arkadaşlar dikkatimi çekti. Yani bura biraz daha geniş gibi. Ve gel Can, şimdi salonu gösterdik. Çelik kapıdan eve girmiş gibi yapacağız.
Evet. Şimdi bahçeyi de böyle özetle, sonra yüzünü tekrar buraya çevir. 2 milyon 850 bin Türk lirası Kuşadası Karaova'da ikiz bir ev. İkiz bir ev. Gel şimdi. Şimdi bir de böyle çelik kapıdan geleceğiz. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Çelik kapıdan geldik. Mutfağımız burası. Üstü çimson. Evet. Buradan dur ki bu ortağı bir göster, ortayı. Burası buzdolabı, evye, efendime söyleyeyim, ocak. Evet, ocak burası da bulunmaz buraya. Çamaşır, yok bulaşık. İşte çekmecelerde böyle. Ha, bu da ada mutfak mı dersiniz, mikrodalga gibi bir şey de var burada. Burayı özetlemeye çalıştık. Burada başka ne var? Kapımızı kapattık. Burada başka da, can biraz ağır gel. Burada da bir ayak yolu var. Koridorda salonun ortasına bakmıyor. Klozet orada. Evye, bir de aynası var. Taşlar da güzel. Buralarda deodorant bir şeyler, bir köşe yapmışlar. Buraya da koymak için kapılar da gayet güzel. Efendime söyleyeyim. Bir de buradan bir göster Can. Salonu bir daha göster. Klimalar, altyapısı tamamen hazır. Sadece aldığınız zaman servis gelip montaj edecek. Televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. İşte panjurları var. Başka ne diyebiliriz? Buraya da değişik bir süsleme bir şey yapabilirsiniz. Burada böyle. Merdiven korkuluklar da güzel. Merdiven basamaklarına ne yapmışlar? Mermer yerine granit yapmışlar. Ve şimdi zemin üstü birinci kata çıktım. Can da arkamda geliyor. Hemen girelim. Ebeveyn banyolu birinci odamız. 2 milyon 850, 2 850. Eğer 1.850 dediysem yanlış demişimdir. 2.850'dir. Ve oda 1. İçinde banyosu da var. Can biraz çömel memel iyice oku. Heh. O da bir, önünde de bir balkon var. Haydi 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 dur. Beni de sürüp götürüyor kapı. Evet, şimdi gel burayı da göster. Önünde de bir balkon var. Balkon da böyle. Önünde geniş kocaman alanlar var. Bakın arkadaşlar. Alanlar da böyle. Şimdi balkonu da gösterelim. Sonra bu odaya elveda, diğer odalara gideceğiz. Nasıl sıcak oldu. Biz niye kısa kolu giymedik ya? Evet. Birinci odayı gösterdik. Geldik. Geldik. Banyosu, ebeveyn odanın banyosu yani. Burada yine dolabı var. Hilton dolap burada. Klozet burada. Can sen de geç bu tarafa. Duşakabinimiz de burada. Yine burada şampuan, sabun vesaire penceresi de burada. Katlamalı, karolajlı bir duşakabinde koymuşlar. Burayı da özetledik değil mi Can? Eksik bir şey kalmadı. Ama ben bu rengi çok seviyorum. Bu renkleri çok seviyorum. Kapıyı da kapatayım.
Evet. Bugün yediğimiz ekmeği helal ettik. Bugün yediğimiz ekmek helal. Bugün çalıştık. Evet, bu da koridorumuz. İşte bu lamba mamba yansa daha hoş olur. Çünkü çalışmadan tembel böyle insan yiyince tuhaf oluyor. Çalışınca daha iyi lokmayı yutuyor insan. Çalışmadan lokmayı yutmak böyle beleşçi gibi oluyor. Bugün terledik. Akşam maç izlesek Galatasaray'ın mutlu mutlu izleriz. Çayımızı kahvemizi de mutlu mutlu içeriz. Çalışınca insan mutlu oluyor. Bu pencereler de güzel. Vallahi işte budur. Adım Hıdır, işim budur değerli arkadaşlar. Ne yapmışlar? Elektrik aksamı benim dikkatimi çok çekiyor. Çünkü ben elektrikçilerden çok çektim. Bayağı fazla priz koymuşlar. Burada bir tane dolap yine var. Bura çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi. Üstte de işte temiz kirli çamaşır koymak için. Bayağı da genişmiş burası. Bayağı bayağı geniş. Ve ikinci banyomuz da burası. Evet. Banyolar da güzel. 2850 lira bulamazsınız. Zaten son bir tane kaldı. Şimdi koyarız, yarın öbür gün satılırsa işte niye kaldırmadınız falan. YouTube'un da bir algoritması var. İzleniyor. Biz de valla diyoruz. Yani sorarlarsa satıldı matıldı ya da bir şey deriz. Evet arkadaşlar, burayı da özetlemeye çalıştık. Kaç dakika oldu? 7 dakika. Ve şimdi pencereleri kapattık. Evet, odalarda kapattık. Şimdi bir de aşağıdan nasıl yukarıdan aşağı iniliyor onu da görsünler. Böyle tuta tuta gel. Korkuluklar böyle. Ho ho. Valla Kuşadası'nda kalite daha iyi. Ah, burası da mutfak. Mutfak, mutfak. Leblebi, helva, helva. Helva, halva. Bir abla vardı diyor, ben helva demeyi de biliyorum, halva demeyi de biliyorum. Ve burası da işte salon. Bir daha böyle çıkalım. Emre hadi çıkalım. Gel, kapatma gel. Böyle git. Ben de kapıyı kapatacağım. Havuza doğru gidiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, işte bu evi de size sunmaya çalıştık. Hadi Emre gidelim. Eve iyi günler dedik. İşte çevrede böyle kapıya kadar çek. Herhalde başka biri yok değil mi burada? Heh. Sevgili arkadaşlar, sitemiz bu. Ev güzel. Başka da bu paralara var mı Emre buralarda?
Bu ucuz, başka yok.
Başka yok. Yani başka yok. O yüzden değerli arkadaşlar, takdir sizin, emir komuta sizin. Aha, burada neler var? Bu ne Emre? Bu duş yeri değil mi? Bu da duş yeri. Burada duş alınıyor. Havuz da orada herhalde bir hafta sonra falan faal olur. Burada özetledik. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler, saygılar.